Merhaba, bugünkü detaylı incelememize hoş geldin. Bugün senin için MindMed'i yani Mind Medicine Inc.'i konuşacağız. Bu şirket, psikiyatrik rahatsızlıklar için psikedelik temelli tedaviler geliştiren bir biyoteknoloji firması.
Evet, elimizdeki kaynaklara baktığımızda şirketin geçmişini, neler yaptığını, potansiyelini görüyoruz.
Evet. Amacımız da MindMed'in bu zihin sağlığına yaklaşımını, hani özellikle LSD, MDMA gibi maddeleri tıbbi olarak nasıl kullandığını ve şirketin bugünkü durumunu anlamak.
Evet, bildiğimiz LSD ve MDMA ama tabii kontrollü terapötik versiyonları bunlar.
Tam da öyle. Şimdi şirket 2019'da kurulmuş görünüyor. Merkezi New York'ta, Nasdaq'ta da MNMD koduyla işlem görüyor.
Hedefleri büyük. Anksiyete, depresyon, otizm gibi alanlarda yani yeni çözümler arıyorlar.
Hı.
Moleküllerin modern tıp içinde nasıl yeniden konumlandırıldığı. Özellikle iki ana ürün adayları var, onlara bir bakalım istersen.
Bakalım. İlki MM120, yani LSD D-tartrat.
Evet, LSD'nin tıbbi kullanım için geliştirilmiş bir formu.
Bunu genelleşmiş anksiyete bozukluğu, GAD dedikleri, bir de majör depresif bozukluk için geliştiriyorlar. Ve işin ilginç yanı şu, faz 2B denemeleri yapılmış 2023'te.
Sonuçlar?
Sonuçlar oldukça dikkat çekici. %65'e varan klinik yanıt. Yani hastaların ciddi bir kısmında işe yaramış.
%65. İyi bir oran.
Çok iyi. Ve %48 remisyon oranı var. Yani semptomlar büyük ölçüde kaybolmuş bu hastalarda. Anksiyete skorlarında belirgin düşüşler raporlanmış.
Bu özellikle mevcut GAD tedavilerinin yanıt oranları düşünüldüğünde hani genelde %40-50 arasıdır. Gerçekten umut verici. Ama asıl bomba haber Mart 2024'te FDA'den aldıkları statü. Çığır açan terapi, breakthrough therapy dedikleri.
Ha, o ne demek tam olarak? Yani FDA diyor ki bu önemli bir şey olabilir.
Kesinlikle öyle. Bu nadir verilen bir unvan aslında. FDA bunu ancak mevcut tedavilere göre belirgin bir iyileşme potansiyeli gösteren ilaç adayları için veriyor. Ciddi durumları hedeflemesi de lazım tabii. Aynı zamanda şu anlama geliyor. FDA geliştirme ve onay sürecini hızlandırmak için şirketle daha yakın çalışacak. Şimdi herkesin gözü kulağı faz 3 çalışmalarında.
Ne zaman başlıyor onlar?
2024 sonu veya 2025 başı gibi planlanıyor. Yani piyasaya çıkış öncesi son büyük adım bu.
Anladım. MM120 tarafı yani LSD, bu durumda peki diğer aday MM402 demiştin, otizm spektrumu için.
Evet, MM402, o da R‑MDMA.
R‑MDMA, normal MDMA'dan tankay.
Şöyle düşünelim, MDMA molekülünün sağ el formu gibi, teknik olarak bir enantiomer. Buradaki amaç, MDMA'nin o sosyalliği arttırma gibi olumlu etkilerini belki korurken, istenmeyen yan etkilerini mesela kalp çarpıntısı, hiperaktivite gibi bunları azaltmak. Özellikle otizm spektrum bozukluğu olan bireylerde sosyal etkileşimi, iletişimi kolaylaştırmak hedefleniyor.
Peki bunda ne durumdalar? Çalışmalar ne gösteriyor?
Henüz insanlarda etkinlik verisi için çok erken. Farelerde yapılmış ön klinik çalışmalar var, onlar umut verici duruyor. Sosyal davranışı artırırken bazı yan etkileri azaltmış gibi.
İnsan denemeleri?
İnsanlarda faz 1 denemeleri 2023 sonunda başlamış. Yani şu an daha çok ilacın güvenli olup olmadığına, farklı dozlara vücudun nasıl tepki verdiğine bakılıyor. Otizm gibi hani tedavi seçeneklerinin daha sınırlı olduğu bir alanda yeni bir mekanizma denemek önemli tabii.
Kesinlikle. Peki tüm bu Ar-Ge finansal olarak nasıl ayakta duruyorlar? Çünkü bunlar çok pahalı işler.
Çok haklısın. Şirketin hissesi MNMD koduyla işlem görüyor dedik. 25 Temmuz 2025 itibarıyla 9,72 dolar civarında. Piyasa değeri de yaklaşık 750 milyon dolar. Şirket kârda değil tabii. 2024 net zararı 109 milyon dolar civarı. Ama bu klinik aşamadaki bir biyoteknoloji firması için beklenen bir durum. Asıl değer yaratımı FDA onayları ve klinik başarılarla olacak.
Peki ceplerinde para var mı? Yani bu faz 3'ü falan yapabilecekler mi?
Evet, kaynaklara göre yaklaşık 252 milyon dolar nakitleri var görünüyor. Bu da planlanan faz 3 dahil operasyonlarını 2026'ya kadar götürmeye yeterli olabilir diye düşünülüyor.
Yönetim ekibi falan tecrübeli mi?
Evet, CEO Robert Barrow, CMO Dr. Daniel Karlin gibi isimler var, tecrübeliler. Tabii bu alanda yalnız değiller. Compass Pathways, Atai Life Sciences gibi rakipleri de var. Ama MindMed'in farkı belki de hem LSD gibi klasik bir psikedeliliğe hem de R-MDMA gibi daha yeni, modifiye bir yapıya odaklanması.
Anladım. O zaman şöyle bir toparlayalım. MindMed bu düzenlenmiş psikedelikleri tıbba kazandırma yarışında önemli bir oyuncu. MM120 için FDA'den aldıkları o statü ve faz 2C sonuçları gerçekten umut verici ama daha gidilecek yol var, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu şirket bu tür bileşiklerin bilimsel ve etik zeminde modern tıpta nasıl yer bulabileceğine dair önemli bir örnek teşkil ediyor.
Finansal durumu tabii ki Ar-Ge aşamasını yansıtıyor ama asıl izlenmesi gerekenler klinik veriler ve FDA ile ilişkileri. Bir de pazar potansiyeli var tabii. Sadece GAD pazarı bile milyarlarca dolar ve toplumsal algı da yavaş yavaş değişiyor bu maddelere karşı.
Peki dinleyicilerimiz için son bir düşünceyle bitirelim. MindMed ve bu benzeri şirketler başarılı olursa, sence önümüzdeki 10 yılda ruh sağlığına yaklaşımımız nasıl değişir? Bu tedaviler yaygınlaşırsa ne gibi etik sorularla yüzleşmemiz gerekebilir?